Sevgili izleyicilerimiz, programımıza kaldığı yerden hız kesmeden devam ediyoruz. Yine birbirinden başarılı konuklarımızla ekranlarınızdayız. Sizlere Şanlıurfa'dan sesleniyoruz. Şifaet'e konuk olduk. İşletme sahiplerimizden burada vermiş oldukları hizmetleri dinleyeceğiz. Ama gelin öncelikle kendilerine bir tanımış olalım. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Urfa'mıza. İsmim İbrahim Halil Kurt. Şanlıurfalıyım.
Çok memnun olduk efendim. Şimdi mutlaka geçmişten günümüze bir geliş sürecimiz vardır diye düşünüyorum. Ne kadardır bu sektördeyiz? Burada ne gibi hizmetler veriyoruz?
Yani 6 yaşından belli bu mesleği icra etmekteyim. Baba mesleğidir. Babadan dededen gelme meslektir. 4 yıldır kendi işimi işletiyorum. Kendi işletmem var yani. Ondan önce babamın yanındaydım. Babamın dükkanına ayrılıp kendi dükkanımı açtım. 4 yıldır Allah'a şükürler olsun kendi işletmemizi işletiyoruz.
Şimdi burada et ve et ürünlerine dair her şeyi bulabiliyorlar.
Evet, her şey var.
Çeşitlerimizden de bahsedelim. Aynı zamanda kalite hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Biz her zaman süt kuzusu, süt danası kullanıyoruz. Küçük hayvanlar kullanıyoruz. Yani elimizden geldikçe güzel bir şekilde, temiz bir şekilde, hijyenik bir şekilde müşterilerimize hizmet etmek istiyoruz ve uzun bir süre inşallah Allah'ın izniyle de sürecek.
Çok güzel. Efendim, baktığımızda yine sizlerle aynı hizmetleri veren farklı işletmelerimiz de var. Peki sizin sunmuş olduğunuz hizmetlerin ve ürünlerin farkı nedir? İzleyicilerimiz neden sizleri tercih etmelidir?
Şimdi biz her zaman dediğim gibi küçük hayvanlar kullanıyoruz. Süt kuzusu, süt danası, etin kalitesi. Mesela hayvanları kendi beslerimiz de var. Kendi beslerimiz yetişmediği için çevre köylerden, çevre illerden hayvanlarımızı temin ediyoruz. Yani en güzel bir şekilde müşterilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz.
Peki efendim, izleyicilerimiz sizlerin bu hizmetlerinden ve ürünlerinden faydalanmak isterlerse nerelerden ulaşım sağlayabilirler? Şanlıurfa'nın neresinde bulunuyoruz?
Şanlıurfa Merkez Öysel Gani Mahallesi'ni işletmemiz istigam adresimiz Şifayet'tir. Şifayet'te konumumuz var. Girip oradan bize ulaşabilirler. İşletme numaramız 543 543 65 67.
Çok teşekkür ediyoruz efendim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Bize teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun.